Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün hileli Nulls Brawl oynuyorum. Bakın savaşçılarım tam. Ben kendim oynamıştım. Kendime sekiz yüz seksen beş kupa kastım. Ee, bol oynayalım hadi. Seç. Çift hesaplaşma oynayacağım. Siz de videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Beni çok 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 mutlu etmiş olursunuz. Ve başlayalım. Açıl. Drop. Ulti dolduralım hemen. Şu kutuyu da kıralım. Sen al, sen al o yükü. Uuu. Ta ta tak. Öl. Sen de doldur orada ultini. Ortaya atalım. Çünkü ortaya geçeceğiz. Tak. Çok güzel attım. Colette varmış. Öl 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 bakalım. A, A, bir daha. Vur. Ve işte bu. Bizim adam için bir daha atayım ben. Ben kullanmıyorum. Ben seni korurum. Gel bakalım. Obu. Adam çok kötü geldi. Kaç. Hadi bakalım. Çiv, çiv, çiv Rico. Öldür Rico'yu. Öldür. Kaç, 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 kaç. Ya aga be. Neyse üçüncü iyi. İyi bir başlangıç. Şimdi de Crow oynayacağım. Crow, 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 Crow. Burada. Mega Crow aldım. Arkadaşlar onunla oynamak istedim. Bu arada arkadaşlar yarın canlı yayın yapabilirim, onun için erken falan kalkın. Ha, haberiniz olsun, onun için dedim. Şimdi Crow'la gücümüzü göstereceğim. Gününüzü. Ve bizim gücümüzü göstereceğim onlara. Hepsini öldüreceğim. Önce tabi bir ulti gerek. Pipiu pipiu çok güzel sıkıyor. Oo. Merhaba Surge.
Aa. Kaç sen Mortis. Mortis kaç. O kutuyu alalım ben gelince. beş, dört, üç, iki, bir geldim. Oo, ultisini attı. Ben abo. Aa, öldük. Kaç, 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 alamazsın sen onu. Ya adam arkadaşlar oynamayı bilmiyor, daha ne diyeyim. O zaman tek oynayacağız. Crow'la değil de neyle oynayalım? Oo, güzel bir seçim yapayım.
Oh, one for the collection. Can't get away from me.
Colette'le oynayalım. Çift. Bu sefer arkadaşlar geleni öldüreceğim. Ta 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 ta. Yorumlara da istediğinizi yazın. Ee, normal Brawl'da çekiyorum. Arkadaşlar e, Battle Stars Fight diyor. E, giremedi diyor. Çok kişi girdi diyor. Lütfen gir. Yani kesin girmeyecek. Kesin. Hadi bununla girmezse Shelly ile deniyoruz. Lütfen gir. Lütfen. Hadi lütfen. Üzme beni Brawl Stars. Lütfen Supercell. Girmeyecek değil mi? Yok girdi. Adamsın be Supercell. Colette. Tak tak. Phew. Aldık. Ortayı da alayım şimdi derken Surge. Ay. Oy, fake attım. Görmeniz gerekiyordu. Zaten gördüğünüz izleyenler görecek. Q Q.
You like me.
Hemen ultiye atalım. Merhaba. Orada yok mu? Crow. Yokmuş. Yanlış attım. Burada. Burada mutlaka. Heh, şurada önde. Bizim adam da öldü ya. Uy. Bir daha vur. Bir daha. Ay bana değmesin o. Tek yerim. O o.
I still love you.
Kaç kaç kaç. Uy. Birinciyiz. Easy.
This is better than the fanfic.
Şimdiki tur. Ne oynayalım arkadaşlar? Ne oynayalım? Barley oynayalım. Kırmızı büyücü Barley. Akçaağaç Barley oynayalım. Heh tamam. İnşallah açar. İnşallah açar arkadaşlar ya. Arkadaşlar Brawl'da da dokuz bin yüz oldum. on bin kupadaki mega kutuyu e, video ile çekip video ile açacağım videoda. Bir de arkadaşlar ben normal Brawl'da yani hilesi de kırk dördüncü adımdayım Brawl Pass'te. kırk beşe gelmem çok az kaldı. iki yüz şey jeton. Ne girmiyor mu? Ben de o zaman bu şeyi alırım. Supercell yine girmeyecek arkadaşlar. Yine yani bu benim elimde olan bir şey değil arkadaşlar. Like atıp abone olun. Çan işaretine de tıklayın. Bir daha hatırlatma yaptım size. Açmayacak bakın easy. Biliyorum. Lütfen aç Supercell. Lütfen. Ne açmayacak? Açmıyor yani. Benim elimde olan bir şey değil. İsterse açıyor. Açtı. Bu maçtan sonra arkadaşlar videoyu kapatacağım. Let's go. Kullan aksesuarı. Aksesuarları ben normalde hiç kullanmıyorum. Öylesine kullanacağım. Vakit kaybı yapmamak için.
Sen kimi öldürüyorsun? Ha? Tamam tamam. Kimi öldürdüğünü gördük. Arkadaşlar videomuzu burada sonlandırıyoruz. Umarım beğenmişsinizdir. Böyle videoların gelmesi için lütfen like atıp kanala abone olun. Bu da üçüncü hatırlatma. Bir daha hatırlatmayacağım arkadaşlar. Son bir mega kutuyla bitiriyoruz. Oo. Vermedi bir şey. Ve son bir büyük kutu. Görüşürüz. Bay bay.